Konuşma meclisi dağılmadan tazimini ifade edeceksin. Meclis dağıldı mı o zaman üzerinde kalır. Ve dedhaleul cennete, Allahu Teala onu cennete sokar bu kulunu. Kaç salavat getirdi yani? Bin. Ve câet salavatu aleyye lehu nurun yevmel kıyameti ale sıratı mesirete hamsemiyeti am. O salavatı bin kere salavata bu konuşuluyor. Hiç oturup da bir kere de bir oturuşta bin salavat getirdiğiniz oldu mu? Olsun inşallah. Olmuştur inşallah. Hele bir de Medine'ye gidiyorsunuz, çarşı pazarı tavaf ediyorsunuz. Hele bir de ömreye gidiyorsunuz. Bu ömreye gidenler, bu hacca gidenler, orada oturup da bir gece erken gidip de bir gündüz oturup da bin salavatı bir kere denkleyip çıkartmadan efendim hara güre hara güre hara güre çıkar kapıda, ben şu fiyata buldum. Sen saati kaça buldun? Ben seccadeyi şu kadara buldum. Ey anasını! Ayıptır, yazıktır. Kimin yanındasınız ya? Tamam biz ticareti men etmiyoruz, alışverişi yasaklamıyoruz ama bir de otur orada bir yüz salavat, bin salavat bir şeyler getir ya. Mübarek adam. Ömreye gidiyorsunuz. Boşuna gezinmeyin ya. Kıyamet günü o bin salavat diyor sıratın üzerinde beş yüz senelik nur, beş yüz senelik mesafeye nur saçar. beş yüz sene. Şimdi buldunuz mu sayfasını kitabın? Bana ne gönderiyorsunuz la, bu kadar adam var içinizde. Siz hep Muammer'e mi döndüreceğiz işi? üç yüz kırk üç dedi, bak bakalım orada mıdır? Oraya ver, oraya ver, oraya. Ben ona bakarsam buraya kim bakacak? Efendim. Şimdi buradan ne anlaşılıyor? Sırat Köprüsü bayağı mesafeliymiş değil mi? Adamın diyor nuru kaç mesafeye gider diyor? beş yüz senelik. O beş yüz sene de ne hızıyla tabii? Deve hızıyla değil herhalde. Yani